Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yılbaşı yaklaşırken size çok güzel bir motif hazırlayacağım. Umarım siz de benimle birlikte zevkle örersiniz. Hadi başlayalım. Öncelikle tam ortasına kırmızı tahta bir boncuk koyacağım. Hemen bir zincir çekiyorum şöyle. Şimdi boncuğumu aldım. İlmeğim tığımda. Tığımı boncuktan geçiriyorum. Şu şekilde tekrar tığ üstü alıp içinden çekip çıkartıyorum. Şöyle görünmesi gerekiyor. Tekrar tığ üstü alıyorum ve burada boncuğumu bu noktaya sabitlemiş oluyorum. Şimdi bir zincir çekiyoruz ve ip boyunca sık iğneler yapıyoruz. Yani sayısını saymıyorum çünkü boncuğun boyuna göre değişebilir. Yeterli olduğun olana kadar siz de yapın. Yani burada bu noktada bir sayı yok. Bakın siz de göreceksiniz zaten. Şu şekilde yaptım. Hemen başlangıçtaki sık iğnemle birleştirerek bağlıyorum. Bu şekilde oldu. Buraya kadar geldiyseniz devam edelim. Şimdi 3 zincir çekiyoruz yukarı çıkmak için. Şimdi tekrar bu sık iğnelerin, yani yine aynı noktaya şöyle göstereceğim. Yine şuraya, şu içine trabzanlar yapacağız. Yani üzerine değil, sık iğnelerin tamamen boncukla sık iğnelerin arasındaki boşluğa. Yine sihirli halka mantığıyla aynı şekilde devam ediyoruz. 3 tane zincir çektim. Hemen şuradaki boşluğa girdim. Şuradaki boşluğa geldim ve ikili trabzan yapıyorum. Çektiğim zincirle beraber 2 tane oldu. 2 tane daha yapıyorum yanına. Toplam 4 tane olacak. 4. Araya 2 zincir çekiyorum. Tekrar 4 tane ikili trabzan yapıyorum.
Araya 2 zincir çekiyorum. Tekrar 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Araya 2 zincir çekiyorum. Tekrar 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Dördüncüyü de yapıyorum. Evet. Şimdi 2 tane zincirimi çekip birleştiriyorum. Hemen başladığım zincirin tepesine gelip birleştirdim. Bakın şu şekilde dörtlü gruplar halinde ikili trabzanlarımız hazır. Devam edelim. 3 zincir çekiyorum. Yukarı çıkmak için tığ üstü aldım. Şimdi her bir trabzanın üzerine ikili trabzan örüyorum. Yine ilk çektiğimiz zincir bir sayıldı. Yukarı çıkma zinciri. 2 tane oldu. 3, 4. Köşeye geldik. Köşenin içine 2 tane ikili trabzan örüyorum. 2. Araya 2 zincir çektim. Tekrar ikili trabzan örüyorum köşeye. Aynı boşluğa ördüm. Devam ediyoruz. 4 tane trabzanımıza geldik aşağıki sıradaki. Onların da her birinin üstüne ikili trabzanlar örüyorum. Bunları ikili trabzanlar ördükten sonra köşemize geliyoruz. Köşeye de 2 tane ikili trabzan, araya 2 zincir yapıp köşelerimizi oluşturup sıramızı tamamlayıp geliyoruz. Evet, ben sıramı tamamladım. Köşemi de yaptım. Hemen bir zincir çekiyorum. İlk yaptığım trabzanla birleştiriyorum. İpimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi küçük boncuklu bir kare motifimiz hazır. Şimdi devam ediyoruz. Herhangi bir köşeden ipimi aldım. 3 zincir çektim. Yarım köşemi yaptım. Şimdi tekrar burada gördüğümüz tüm trabzanların üstüne ikili trabzan yapıyoruz.
Tekrar köşeme geldim. Burada 2 zincir çekiyorum. Tekrar tüm trabzanların üstüne trabzan yapmaya devam ediyorum. Köşelerde 2 zincir ve tüm trabzanların üstüne trabzan, bu şekilde tamamlayıp gelelim. Evet, ben köşemi kapattım. Hemen şöyle mantığından bahsedeyim. Şöyle tüm sıralarda her trabzanın üstüne trabzan yaptık. Köşelerde 2 zincir, köşelere ikişer tane trabzan yaparak köşelerimizi oluşturduk. Şu şekilde. 2 trabzan bu tarafa, 2 trabzan bu tarafa, araya 2 zincir ve geri kalan tüm trabzanların, bir alt sıradaki tüm trabzanların üzerine trabzan gelecek şekilde sıramızı tamamladık. Şimdi bir sıra daha aynı işlemi yapacağız. Sırayı da tamamlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, ben sıramı tamamladım. Hemen son 2 trabzanımı yapıyorum. 2 zincir çekiyorum ve kapatıyorum. İpimi kesebilirim. Gördüğünüz gibi toplam 4 sıra ördük. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4. Aslında buraya kadar gayet basit, sadece dolgularla yapılan bir kare model oldu. Sadece dolgu yaptık. İkili trabzanlarla köşe geçişlerde 2 zincir, tüm trabzanların üstüne trabzan gelecek şekilde sadece köşe yaparak, dolgular yaparak karemizi oluşturduk. Devam edelim. Evet, ben kırmızı bir ipimi aldım. Hemen istediğim bir köşeden başlıyorum. İpimi sağlamlaştırıyorum öncelikle.
3 zincir çekerek yukarı çıkıyorum. Tığ üstü alıp aynı köşeye trabzan yapıyorum. Şu an iki tane ikili trabzanım olmuş oldu. Devam ediyorum trabzan örmeye. 3 İpim iki kat olduğu için ayrılıyor. 4 5 6 7 8 ve 9. Köşe artışımla beraber toplam 9 trabzan ördüm. Şimdi burada bir alt sıraya geçerek fıstıklar oluşturacağız. Hemen bir zincir çekiyorum. İpimi bir kere doladım. Bu sıraya değil, şu sıraya. Hemen nereye batacağımızı da gösteriyorum. Şu köşe trabzanlarımız. Şu iki köşe trabzanlarımız. Şu sıranın bir altındaki. Şu ikisini atlayıp, köşeleri atlayıp şuraya batacağım. İpimi doladım. Köşeye değil, bakın şurası köşe. Zincirden sonra köşeyi tamamlamak için yaptım. İkili trabzan iki tane. Şuraya batıyorum. Ve ipimi uzattım. Tekrar doluyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. İpimi uzatıyorum. İki kere yaptım. Şimdi tekrar ipimi doladım. Bu sefer bir alt sıraya geçiyoruz. Bir alt sırada da gene köşenin iki trabzanı değil, onun hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Uzatıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı yere batıyorum. Uzatıyorum.
Şimdi bir alt sıraya geçiyoruz. Yani ilk başlangıç 4 tane trabzan yapmıştık oraya. Burada zaten köşeler kendiliğinden oluştuğu için şu 4 tane trabzanın tam ortasına batacağım. Tığ üstümü aldım. Ortaya battım. 1. Tekrar tığ üstümü aldım. Gene aynı yere batıyorum. 2. Şimdi devam ediyorum. Buraya kadar yaptığımızı aynı işlemi paralel olarak karşısına yapacağız. Yine bir üst sıraya çıkacağım. Tekrar tığ üstü alıyorum. Bir üst sırada köşelerden sonra gelen boşluğa batıyorum. İpimi uzatıyorum. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. İpimi uzatıyorum. Ben iki kere doluyorum. Siz isterseniz 3-4 kere dolayabilirsiniz. İpiniz ince ise daha da fazla dolayabilirsiniz. Şimdi neredeyim? Şu kısmı yaptım. Şimdi şuraya çıkıyorum. Yine tığ üstü aldım. Köşemin yanındaki boşluğa geldim. Bakın köşe gayet belli. Hemen yandaki boşluğa. Trabzan üstüne değil, direkt boşluğa. Batıyorum. 1, batıyorum. 2. 2 kere aldım. Şimdi hepsini birlikte çıkartacağız. İnşallah çıkartabilirim ben de. Yavaşça, yavaşça çıkarttım. Şimdi burada bir zincir çekiyoruz. Ve burada 9 tane trabzan örmüştük. Burada devam ediyoruz. Yine 9 tane trabzanımız kaldı burada çünkü. Onları örmeye şöyle yerinden çıkartmamız gerek. Şimdi birinciyi örüyorum. 2. Köşeme geldim. Köşemi normal yapıyorum. Araya 2 zincir. Köşemi tamamlıyorum. Bakın. Bu şekilde.
Devam ediyoruz. Yine burada trabzanlarımı yapıyorum. Burada yaptığımız aynı işlemi burada da yapacağız. İkili trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. 9. Evet. Şimdi buradaki işlemi burada devam ediyoruz. Tekrar 9 tane, yani şu köşemle beraber, şurayı saymıyorum. Şu köşemle beraber 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane ikili trabzan ördüm. Şuradan itibaren yarım köşeyi de sayarak bir zincir çektim, ipimi doladım. Hemen şu sıra değil, bir alttaki sıranın yaptığım köşenin hemen yanındaki boşluğa batıyorum. Birinci. Tekrar doladım. Yine aynı yere batıyorum. 2. Tekrar ipimi doladım. Şimdi bir alt sıraya geçiyorum. Bir alt sıradaki köşem nerede? Şurada. Hemen köşemin yanındaki boşluğa batıyorum. 1 2. Tekrar ipimi doladım. Şimdi ilk yaptığımız dörtlü trabzanların ortasındaki boşluğa batacağım. 4 tane trabzan var, tam ortasına. 1, aynı yere batıyorum. 2. Tekrar ipimi doluyorum. Yine nereye geçtik? Bir üst sıraya geçtik. Yani şuna 1 diyelim, ikinci sıramıza. Hemen köşeler bittikten sonraki yanındaki boşluğa batıyorum. 1 2. Bir üst sıraya geçiyorum. Yine buradaki köşelerimi görüyorsunuz. İki köşeyi ayırıyorum. Hemen ortadaki boşluğa 1 ve 2. Şimdi hepsini birlikte çıkaracağız. Çıkarttık. Bir zincir çekiyoruz. Gördüğünüz gibi 5 tane oldu. Yine buradaki gibi. Şimdi şurayı yukarı çekmemiz gerekiyor. Trabzanlarımızı örmeye devam etmemiz için. Evet, biraz zahmetli ama çok güzel. Bazı şeyler, daha doğrusu bazı güzel olan şeyler zor oluyor. Her zaman pratik olmuyor maalesef. Çıkarttık şöyle. Trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum.
Köşemin içinde iki tane trabzanımı yaptım. Bakın. Gördüğünüz gibi model bu şekilde. Burada ve burada ne yaptıysak aynı işlemi burada da uyguluyoruz. Dört bir kenarında da olabilir ama siz dilerseniz şöyle tek kenarına yapıp bütün kenarlarına trabzan geçebilirsiniz. O da çok şık olur. Şöyle bir model olmuş olur o zaman. Sadece kenarlar farklı bir iple trabzan geçirmiş olur. Burada anlattığım şekilde bu iki tarafı da yapıp hemen geliyorum. Dediğim gibi köşelerle birlikte, yani yarım köşenin iki trabzanı ile beraber 9 zincir bu 9 trabzan bu tarafta, 9 trabzan bu tarafta olacak şekilde 9 trabzan ördükten sonra şu işlemi yapmaya başlayabilirsiniz. 9 tane trabzanımı yaptım. Şimdi tekrar çiçeğimizi oluşturacağız. Ne yapıyorduk? Alttaki bu sıra değil, bir alttaki köşeden sonraki boşluğa batıyorduk. 1 2 tekrar ipimizi doladık. Bir alttaki sıraya geçiyorum. Köşeden sonraki boşluğa batıyorum. 1 2 tekrar ipimi doladım. İlk yaptığımız 4 tane trabzanımız vardı. Onların tam ortasına batıyorum. 1 ve 2. Şimdi tekrar ipimi doluyorum. Bu tarafta yaptığımın paralel işlemini bu tarafta yapıyorum. Bir üst sıraya çıkıyorum. Bu sefer sol taraftan iki tane köşe trabzanımı ayırıyorum. Boşluğa batıyorum. 1 tekrar doluyorum aynı yere. 2 Bir üst sıraya geldim. İpimi doladım. Yine soldaki iki köşemi ayırıp hemen yanındaki boşluğa batıyorum. 1 aynı yere 2. Şimdi tekrar hepsini birlikte çıkarıyoruz.
Çıkardım. Bir zincir çekiyorum ve sıra sonuna kadar köşemi tamamlamak üzere ikili trabzanlarımı örüp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi ördüm. 2, 4, 5, 6, 7. Son iki trabzanımı da örüyorum köşemin içine. 8 ve 9. 2 zincirimi çekiyorum ve başladığım noktaya gelip kapatıyorum. Gördüğünüz gibi motifimiz hazır. Çok da tatlı oldu. Tam bir yılbaşı çiçeği oldu. Bu şekilde kare motifler hazırlayıp güzel battaniyeler örebilirsiniz. Yelek de yapılabilir ama battaniyeye çok yakışacağını düşünüyorum ben. Bu şekilde harika bir motif. Siz de beğendiyseniz renk renk yapabilirsiniz. Dilediğiniz renklerde. Boncuk da çok güzel yakıştı. Boncuksuz da yaparsanız klasik başlayabilirsiniz. Ya normal sihirli halka yapıp içine dörder gruplar halinde ikili trabzanlarınızı köşelere iki zincir çekerek başlayabilirsiniz eğer boncuksuz yapacaksanız. Eğer bu şekilde bırakmak istemezseniz ayrıca bir fikir olarak söylüyorum. Bu haliyle de çok güzel. Tekrar yeşil rengi, içteki kullandığınız rengi alarak bu şekilde yapabilirsiniz. Bu tamamen fikir olarak söylüyorum. Şöyle başladım. Sık iğneler yapıyorum. Tüm trabzanların üzerine gelecek şekilde sık iğneler yapıyorum. Bakın. Evet, bu noktaya geldim. Çiçeğin olduğu noktaya. İpimi doluyorum. Buraya bir tekli trabzan yapıyorum. İpimi tekrar doluyorum. İkili trabzan yapıyorum. İpimi doluyorum. Tekrar tekli trabzan yapıyorum. Önümdeki trabzanın tepesine. Ve sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum.
Köşeme geldim. Köşeye iki tane sık iğne yapıyorum. Araya bir zincir. Tekrar iki tane sık iğne. Yine sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde de tamamlayabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde bırakabilirsiniz. Dilerseniz de bu şekilde bir sık iğne sırası daha geçip tamamlayabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen bütün kenarlara sık iğne, sadece köşelerde araya bir zincir, yine ikişer tane sık iğne köşelere ve sadece şu noktaya, şu gördüğünüz üçlü, şu gördüğünüz yere bir yalancı trabzan, bir ikili trabzan, tekrar bir yalancı trabzan yapıp yine sık iğnelerle köşeye gelene kadar devam edebilirsiniz. O zaman da böyle görünecek. Sizin zevkinize bırakıyorum bu kısmı. Ben iki halinde çok beğendim. Tabii ki bunu yaparsanız bir battaniye yapımı için birleştirmesi çok daha kolay olacaktır. Ama siz derseniz ki ben bu halini çok daha beğendim, bu şekilde de birleştirmek mümkün. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok zevkle ördüm. Gerçekten çok güzel bir model. Sizin de şimdiden ellerinize sağlık. Bu arada kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone olursanız ve beğenilerinizi esirgemezseniz ben de çok mutlu olurum. Herkes emek verdiği gibi ben de bir emek veriyorum. İnanın çok da kolay değil. Kamera arkası öyle söyleyeyim. Çok da kolay değil. Birçok aksilikler yaşanabiliyor. Ama biz zevk alarak yapmaya çalışıyoruz herkes gibi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.